Şu çanta dört buçuk milyon yen. Kaç para yapar?
Bir milyonunu geçiyor. bir nokta iki milyon falan.
Şapkalara bakar mısınız? Japon, Tokyo, Japon. Şu güzelmiş.
Evet.
Yerli üretim. Aa, nereden gördün kız onu sen?
Hemen görürüm ben. Benim keskin gözlerim.
Yani Türkiye'de üretilen bir çorap. Ee, Japonya'dayız şu an. Osaka'da bir çorapçı mağazasında iki bin yen.
Telefonunu koysan sığmaz ki.
Yani bunu aynen bir Pro Max sığmaz. elli bin yen. iki milyon fiyatı var. Yani bu çanta altı yüz bin T L falan.
N- Ne yapıyor insanlar bunu ya?
Bilmiyorum. Şu çanta bir milyon altı yüz yetmiş sekiz bin. Hermes'in cüzdanları var yine. Çok değişik bunlar. otuz dört bin yen. Burada da bir bavulcu var mesela. on altı bin beş yüz, on dört bin, yirmi bir bin, yirmi yedi bin, on beş bin şu ufak bavullar. Arkadaşlar herkese Glico maskotunun önünden selamlar. Burası Japonya, Osaka. Videomuz başlıyor. İyi seyirler. Şöyle bir bavulcu gördüm. beş bin dokuz yüz doksan, altı bin, yedi bin, on bin, dokuz bin.
Ya şu büyük bir bavul aslında yedi bin.
Şurada bir bavul var mesela. Ee, fiyatı ne kadar onun? Şu ablam bir çıkarsa önümden.
on dört bin o.
Çıktı. on dört bin yen. Yani şu bavul dört bin lira falan.
dört bin. Şu arkadaki çok uygun. yedi bin lira. Yarı fiyatına düşmüş çünkü.
Şu mu?
Evet bak şu yedi bin. yedi bin yen, şu sekiz bin yen.
Tamam da hayatım şu an Eminönü'nde bavullar ne kadar? Üçlüsü dört bin lira falandır. Değişir yani. Eminim daha ucuza da vardır. Burası pahalıdır. Çünkü caddeyi görüyorsunuz. Yani bizim oranın İstiklali gibi. Şöyle cüzdanları göstereyim size. yüz yirmi dört bin, kırk bir bin, kırk üç bin.
Louis Vuitton'un çantaları var. yüz yetmiş bin, iki yüz sekiz bin, yüz elli iki bin, üç yüz doksan bin.
Üstüne bakalım. Louis Vuitton muydu bu marka?
Çok güzelmiş bu arada.
üç yüz on altı bin yen.
Evet.
Bir tık ufağı var. yüz altmış dokuz bin yen. Şurada sırt çantası modeli var. yüz on sekiz ya da bu bel çantası mı?
Yan çanta.
Aynen yan çanta. İşte yüz on sekiz bin yen.
Şu el çantası yüz doksan bir bin yen.
Tam ablamın sevdiği çanta ha bu.
Evet evet.
Arkanda Chanel miydi bu çantanın markası?
Aynen.
Chanel'in markaları. Sayende bütün markaları ezberliyorum ben. Ne kadarmış? Hemen bakalım. iki yüz yetmiş dokuz bin yen. Şu kutu.
Kutu.
Aynen.
Cüzdan gibi.
Bozuk para kutusu.
üç yüz elli dokuz bin var.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Japonların şuraya bin doları sığmaz belki. Yani bin dolar para bozdursalar şu an Japon şeyini, yenini sığdıramazlar.
Aynen. iki yüz yirmi sekiz bin yen.
üç yüz yetmiş altı bin liralık e, Chanel'in çantası. Kaç para yapıyor bakalım, hesaplayalım.
yüz iki bin.
yüz iki bin mi?
Evet yüz iki bin.
İşte tax free ile de ne kadara mal olur bu size?
doksan bin.
doksan bin. altı yüz doksan dokuz bin.
Çantalar inanılmaz ya.
Siz işte Japon yeniyle kıyaslarsınız. Google çeviriden hemen çevirebilirsiniz. altı yüz doksan dokuz bin yen, beş yüz doksan dokuz bin yen, dokuz yüz yirmi sekiz bin yen çanta. Şu Chanel'in çantası bir milyon.
Louis Vuitton.
Louis Vuitton'un yüz yetmiş sekiz bin liralık çantası. Üsttekiler var hemen üç yüz on dokuz bin yen. Ee, bize kızmadan, bizi dövmeden biz buralardan yavaş yavaş gidelim. Her şeyin videosunu çektik. üç yüz yirmi bir bin yen. Şöyle model var, şöyle model var. Ee, yalnız şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şu kırk dokuz bin sekiz yüz yen şunun fiyatı. Çantanın değil. Çantanın fiyatı üç yüz altmış sekiz bin yen. Bak.
Evet evet gördüm.
yüz yetmiş dokuz bin yen, üç yüz elli sekiz bin yen, üç yüz sekiz bin yen. Alttakiler de şöyle. Louis Vuitton mu aşağısı da?
Hı hı.
Hepsi Louis Vuitton. Şurada laptop çantası var. Ya da ona benzeyen bir çanta.
Laptop gibi yüz seksen bir bin yen.
Aynen. Size şu çantaları da göstereyim. Ee, bunları göstermiş miydim ya? yüz yetmiş üç bin yen, yedi yüz doksan sekiz bin yen, üç yüz doksan sekiz bin yen.
Chanel'in çantaları bunlar.
Yine burası da komple Chanel. yüz seksen dokuz bin, seksen üç bin yen. Mesela şu yukarıda bir marka var, okuyamadım. Şöyle etiketini göstereyim size. iki yüz doksan sekiz bin yen. Şu üç yüz bin yen diyor marka.
Dior'un var. Dior.
Hayatım şuna bakar mısın? Sen onu bırak, buna bak. bir dokuz yüz elli.
O ne ya? Ya şu yanındaki fular gibi bir şey. yirmi iki bin.
Bakın şu fular yirmi iki bin sekiz yüz yen. Yani o, e, kaç? beş bin lira mı yapıyor?
Evet.
beş bin lira yapıyor. Bu çanta iki milyon fiyatı var. Yani bu çanta altı yüz bin T L falan.
N- Ne yapıyor insanlar bunu ya?
Bilmiyorum. Şu çanta bir milyon altı yüz yetmiş sekiz bin. Şaka gibi. Gel daha pahalısını buldum. Şu çantaya bakar mısın? iki milyon yedi yüz altmış bin yen. Bu çanta yedi yüz sekiz yüz milyar. Bu çanta da dört buçuk mil-, milyon yen. Şu çanta dört buçuk milyon yen. Kaç para yapar?
bir milyonunu geçiyor. bir nokta iki milyon falan. Değil mi?
Bu çanta, e, iki buçuk milyon yapıyor olması lazım.
dört buçuk milyon demedin mi?
Evet. Pardon.
bir nokta iki yüz elli.
bir milyon iki yüz yirmi iki yüz elli bin T L.
iki yüz elli bin.
Şu çantalar var. yüz seksen dokuz, yüz otuz sekiz, yüz doksan sekiz. Yani bayağı pahalı çantalar da var. Şimdi yine karışık bir mağazaya geldik. Benim en nefret ettiğim mağaza şekilleri. Evet, ilk önce gözlükleri göstermek istiyorum. yirmi altı bin yen şu gözlük. on altı bin yen. Chanel'in gözlükleri. Değil mi?
Hı hı.
Bunlar Chanel. Şu gözlük yetmiş dokuz bin seksen bin yen. Chanel'in gözlükleri. E, elli bin yen. Gözlükler bu şekilde. Chanel'in. Louis Vuitton üç yüz elli sekiz bin yen. Şu çanta benim hoşuma gitti. yüz doksan sekiz bin yen.
Arkasındaki var. iki yüz.
üç yüz yirmi sekiz bin yen. Şu iki yüz yirmi, iki yüz otuz sekiz bin yen. Şu yeşil olan üç yüz altmış sekiz bin yen. Hemen üstte turuncular var. Fiyatları iki yüz yetmiş bin yen. Şu bavul gibi olan var.
Şunlar var.
üç yüz elli bin yen civarı. Böyle değişik bir çanta var. Fiyatı iki yüz altmış sekiz bin yen.
Sanki böyle Yunan'a özgü gibi.
Aynen Roma döneminden çıkma.
Atina gibi böyle.
Olabilir. Yine Louis Vuitton'un çantaları. yüz doksan sekiz bin, altmış dokuz bin, yüz sekiz bin. Mesela şu çanta ne kadar biliyor musunuz? otuz bin lira falan. Size tax free ile bu çanta büyük ihtimal yirmi sekiz bine falan gelecek. Çok özür diliyorum. Şu yüz sekiz bin tax free'li fiyatıymış.
Yani otuz bin.
Aynen. Bu çanta size yirmi dokuz bin üç yüz iki kredi kartıyla aldığınız zaman kur hesaplamasına göre otuz bine falan gelir. İşte tax free'li fiyatı yine yüz yirmi sekiz bin, yüz sekiz bin, doksan sekiz bin. Bunların hepsi bakın tax free'li fiyatı. Vergi iadesini direkt burada alabiliyorsunuz.
Evet.
Hayatım burası komple Louis Vuitton.
Evet evet çok iyi.
Kafayı yedim. A- abla, ablam burayı görmesin.
Çok iyi. Evet. Ya baksana şu çanta.
Ablam burayı görmesin.
Ya çanta çok güzel.
iki yüz otuz sekiz bin. Kaç para yapar?
Evet.
yetmiş bin liraya yakın para yapar bu.
Evet. Ama güzelmiş gerçekten.
Yani bütün modeller var ya, ben tarif edemem yani. Umarım yansıma yapmıyordur aynadan, camdan dolayı. Bütün modeller var. Şöyle gezdireyim size. Yine burada da Chanel'in modelleri var. beş yüz yirmi sekiz bin. Bunlar tax free'li fiyatları. üç yüz kırk sekiz bin, altı yüz doksan sekiz bin, sekiz bin yen, dört yüz yirmi sekiz bin yen.
Şöyle farklı bir model var. İlk kez görüyorum.
Plaj çantası olabilir mi? altmış dokuz bin sekiz yüz yen. Olabilir bence. Evet. E, bu çanta on altı bin sekiz yüz yen. Mesela şu pembe olan otuz dört bin sekiz yüz. Burası yine Michael Kors on üç bin sekiz yüz.
Telefonunu koysan sığmaz ki.
Yani bunu aynen bir Pro Max sığmaz. elli bin yen. Mesela şu sırt çantası kırk bin yen. Cüzdanlara gelelim. yirmi sekiz bin sekiz yüz, otuz dokuz bin sekiz yüz, otuz dokuz bin sekiz yüz, on üç bin sekiz yüz. Şurada ne bu?
Celine.
yirmi dokuz bin yen, kırk dört bin yen. Şu taşlı olan yirmi altı bin yen. Yıldızlı olan on altı bin yen. Hermes'in cüzdanları var yine. Çok değişik bunlar. otuz dört bin yen, kırk dört bin yen, yirmi dokuz bin yen. Şu var mesela.
Çok cici.
Kaç bin yen? otuz dört bin sekiz yüz.
otuz dört bin ya.
Aynen.
Bir şey değil ya.
Bir şey değil aynen. Haklısın.
Yani şu kolyelerin fiyatları da işte kırk dokuz bin, altmış beş bin yen falan. Bunlar altın mı ne bilmiyorum tabii ki de. Mesela şurada inceli kolyeler falan var. elli bin yen, yirmi iki bin yen. Değişiyor fiyatları. Arkadaşlar bakın burada ne buldum. Kopa, çorapçı. Yani çok çeşit çorap var. Ne kadar mesela Pokemon çorapları?
iki bin beş yüz.
Pokemon çorabı iki bin beş yüz yen.
Patik gibi böyle.
Aynen. Mesela şu Pokemon çorapları ne kadarmış?
bin üç yüz ya.
bin üç yüz yen.
dört yüz lira mı?
Yani burası tamamen bir çorapçı. Modelleri görüyorsunuz. Şöyle göstereyim sizlere de. Tamamen çorapçı. Mesela şunun fiyatına bir bakalım. Ne kadarmış bu?
Polo'nun.
bin sekiz yüz yen.
Evet, Polo'nun çorabı.
Yani şuna bakalım mesela ne kadarmış? iki bin yen. iki bin doksan yen. Mesela aa, yerli üretim.
Made in Turkey.
Aa, nereden gördün kız onu sen?
Hemen görürüm ben. Benim keskin gözlerim.
Yani Türkiye'de üretilen bir çorap. Ee, Japonya'dayız şu an. Osaka'da bir çorapçı mağazasında iki bin yen. iki bin yen de altı yüz lira yapar. Şöyle göstereyim. Yani, bye bye. Burada da bir bavulcu var mesela. on altı bin beş yüz, on dört bin, yirmi bir bin, yirmi yedi bin, on beş bin şu ufak bavullar. Ama bu ufak bavulun bayağı özelliği var büyük ihtimal. Yani içinde bayağı alanı var, saklama alanı. Ondan kaynaklı olabilir. Tarz giyinenlere özel mağaza. Mankenlere bakar mısın? Ve bu da kalabalık. Şapkalara bakar mısınız? Japon, Tokyo, Japon. Şu güzelmiş.
Evet.
Ne kadarmış mesela? Görebiliyor musun fiyat? Şunda yazıyor.
Bakacağım.
Şuna bakalım.
dört bin ya.
Evet, dört bin yen.
Bakayım. Evet, dört bin ya.
Mesela şu polar, polarlar da e, bin beş yüz yen. Bu arada beş bin dokuz yüzden düşmüş ha bunlar.
Evet. Şey,
Yani.
çiçek bahçesi.
Aynen. Mesela şu ceketin fiyatı üç bin dokuz yüz yen.
Şöyle değişik bir şapka bulduk. Bunun fiyatı ne? Kulakları var.
Evet, kulakları var.
Tilki. dört bin iki yüz yen.
Evet.
E, şu çantayı görüyorsunuz. bin yen, yani üç yüz, hatta üç yüz T L değil ya, iki yüz elli T L. Şu çanta. Çeşitleri de var. Ve çok güzel. Sevdin mi sen? Bunun nasıl sırt çantası oluyor galiba, değil mi bu?
Güzel değil mi?
Bak.
Yo, olmuyor galiba.
Şu ipi ne o zaman?
Bakayım. Bence el çantası.
Şey, boynuna asıyorsun.
Bence el çantası bu ya. Aynen şöyle.
Boynuna asıyorsun. Beğendiysen alalım.
Sence nasıl?
Bence şey, bu ne, neydi bu dağın adı?
Fuji Dağı var işte, o yüzden.
Fuji Dağı bence güzel. Alalım, ne olacak, hatıra.
Bence de. Evet.
Bu çantanın fiyatı da dört bin yenmiş. Ee, dokuz yüz doksan yene düşmüş yani.
Evet. Ki muhtemelen vergi dahil bin seksen dokuz ödeyeceğim.
İşte aynen öyle. Çantacı birazcık daha uygun. Bu çantalar işte ne kadarmış? Mesela indirimde dokuz bin sekiz yüz yenden üç bin yene düşmüş.
Aynen.
Şu üç bin yen mesela.
Bu Japon markasıymış bu arada. Japonya'nın kendine özgü bir markası ve derisi çok güzel.
üç bin. üç bin. Mesela bu ne kadarmış? Bu da üç bin. Bunların hepsi üç bin. Ve sırayı görüyorsunuz. İçerinin kalabalıklığını da görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Hop. Karşıda fiyatları da görüyorsunuz. üç bin yen, iki bin yen. Değişiyor fiyatlar. Bakın on bir bin yenden üç bin yene. O da mı üç bin yen?
Evet, bu da üç bin yen. Hem sırt çantası oluyor hem el çantası.
Evet, güzelmiş. Şimdi e, yürürken bir de şöyle çantacı gördüm. Sırt çantası falan var. Fiyatları bana birazcık pahalı geldi ama özellikleri ne bilmiyorum.
Pahalı geldi.
Orijinal mi onu da bilmiyorum. Nike'ın, New Balance'ın e, çantaları var. Puma'nın var mesela. dört bin dört yüz yen, dokuz bin dokuz yüz yen, on iki bin dokuz yüz seksen yen. Hani bir özellikleri var mı bilmiyorum. Bavullar on üç bin yedi yüz elli mesela şu. Ama şu çantalar güzel. Seyahat için güzel oluyor. Benim için güzel oluyor yani. Arkadaşlar çanta ve bavul fiyatlarını elimden geldiği kadar çok göstermeye çalıştım. Umarım yeterli olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın.